Araştırdığınız zaman genellikle anksiyete, stres, çok çay, kahve gibi şeylerin içmesinden dolayı kişinin kalp atımlarının atışını hissetmesi durumudur. Biz bu hastaları gerekli incelemeleri yaptıktan sonra, yani kalbinde gerçekten bir hastalık olmadığını olduğunu ortadan koyduktan sonra rahatlamaları için önerilerde, telkinlerde bulunuyoruz. Bazen psikiyatriden destek de alıyoruz. Geçici bir süreyle hastanın anksiyetesinin ve hissettiği şeyin normal bir şey olduğunu anlattıktan sonra hastalarımız genellikle rahatlıyor. Kardiyak ritim bozuklukları da bir o kadar geniş bir hastalık grubu. Bunların altında özellikle bir kalp hastalığının, yapısal bir kalp hastalığının olması ile olmaması çok önemli. Çünkü bir kişinin kalbinde yapısal bir kalp hastalığının olması durumunda oluşan bir ritim bozukluğuna bakışımızla tamamen normal bir kalp yapısı olan bir insanın kalbinin tedavisi de bu tedaviye yaklaşımımızda farklılık oluyor. O yüzden ilk önce kişinin hissettiği şeyi iyice sorguladıktan sonra 24 saat holter, normal EKG, kalp ultrasonu, efor testi gibi kalbi bütünleşik bir şekilde değerlendirdikten sonra yapısal bir hastalık olmadığını da ortadan koyduktan sonra bu ritim bozukluğunun ne olduğunu ortaya koymaya çalışıyoruz. Tüm ritim bozuklukları tedavi edilebilir. Genellikle bunun altını çizmek istiyorum. Çok az, nadiren birçok çeşitli algoritmalar ve çeşitli tedavilere rağmen tamamen tedavi edilemeyen durumlar da mevcuttur. Şimdi hayat kalitesi bir insan için çok önemlidir. Bunun yoluna sokulması, tedavi edilmesi, kişinin normal hayatına dönmesi çok önemlidir. Bunun için bizim elimizde hem medikal dediğimiz ilaç tedavileri var, hem de bu tedavinin tamamen ortadan kaldırıldığı 2 boyutlu ve 3 boyutlu ablasyon tedavilerimiz de var. Bunlarla kişi tamamen bu ritim bozukluğundan kurtulmuş olur. Bu ritim bozuklukları doğuştan da gelmiş olabilir, sonradan da kazanmış olabilir. Kişinin ritim bozukluğunu külliyen ortadan kaldırmak için kişiye çok acayip tedaviler yapmaya gerek yoktur. Kişinin eğer semptomları, şikayetleri ortadan kalkıyorsa ve bu ritim bozukluğundan dolayı kalp olarak bir hastalık, ekstra bir problem yaratmıyorsa bu da bizim için kabul edilebilir bir tedavidir. Bazı insanların yaşla birlikte kalbinin elektrik sisteminde bir kuruma oluşur. Yani normalde bizim kalbimiz kapaklar, kaslar, zarlar, bu kalbe giren ve çıkan damarlardan oluşan bir pompa. Ama tamamen elektrikle çalışan çok iyi bir pompa görevini yapar. Bu elektrik sistemi kalbin sağ üst odacığından başlar, Kalbin orta bölgesinde ilerler. Buradan da kalbin alt kısmına sola ve sağa yayılarak bir kalp atımının oluşmasını sağlar. Zaman içerisinde gerekli bazen enfeksiyonlar, bazen geçirilmiş ameliyatlar, bazen yaşla birlikte bu elektrik sisteminde normal bizim evlerde kullandığımız elektrik hatları gibi düşünün, kopma oluşabiliyor. İletimin az geçirilme durumları olabilir. Bu durumlarda kalp pillerine müracaat ederiz. O kopan bölgenin üst tarafından sinyali alır, alt tarafına ulaşamayan bölgelere elektriksel deşarjını verir ve kalbi istediğimiz şekilde yönetmemize izin verir bu kalp pilleri. Tabii bu kalp pilleri ilk çıkanlar, bundan sonra kalp içine defibrilatör dediğimiz şok cihazları, sonra kalp yetmezliğinin tedavisinde bulduğumuz kardiyak yeniden eş zamanlama tedavileri çıktı. Ve biz bu sofistike cihazları da kullanıyoruz. Bu tedavilerde amacımız kalbin hızını ayarlamak değildir. Temel olarak hayatı tehlikeye atan ventriküler taşikardi, ventriküler fibrilasyon gibi ritim bozuklukları tespit ve tedavi amaçlıdır.